İslamiyet hak din ise neden dünyada bu kadar çok inkar eden veya başka dinlerden olanlar var? Önce şunu unutmayalım ki tarih boyunca hiçbir din dünyanın bütün insanlarını kendine bağlama imkanını bulamamış. Eğer bu açıdan bakacak olursak hiçbir dinin doğruluğuna inanmamak gerekir. İslam dinini kabul etmeyenler iki gruba ayrılır. Birinci grup lehinde veya aleyhinde herhangi bir delile dayanmadan İslam dinini kabul etmez. Buna ademi kabul denir. Yani İslam'ın doğru olup olmadığıyla hiç ilgilenmeyen, kendi keyfine bakan, İslam'ı herhangi bir delile dayanarak reddetmek gibi bir arzusu olmadığı gibi herhangi bir delile dayanarak onu kabul etmek için de hiçbir çaba harcamayı aklının ucundan bile geçirmeyenlerdir. İslam dinini kabul etmeyenlerin büyük çoğunluğu bu tip insanlardır. Bir sorumluluk, bir mesuliyet getirerek insanların hayatına bir düzen vermeyi amaçlayan İslam'ı kabul etmekle akıllarınca kendi keyiflerini kaçırmak istemezler. İslam'a karşı lakayt kalan bu grup tamamen bir cehaletin kurbanıdır. İkinci grup büyük bir ön yargıyla İslam'a karşı alerji duyan ve lehinde olan hiçbir delile müsbet olarak bakamayan, aksine İslam'ın aleyhinde gibi görünen en zayıf ve en cılız bir delili büyük bir delil olarak sarılan kimselerdir. Bunlar çok az bir gruptur ve hiçbir zaman ön yargıdan uzak, gerçek ilmi ve akli delillere dayanarak İslam'ın hakikatlerini çürütememişlerdir ve çürütemezler de. Aksine tarih boyunca ilmi ve akli muhakeme ile İslam dinine giren binlerce gayrimüslim söz konusudur. Günümüzde bile İslam'dan sonra evrensellik davasında bulunan Hristiyan dinine mensup yüzlerce bilim adamı ve din adamının da içinde bulunduğu binlerce insan İslam'a girmiş ve girmeye de devam etmektedir. Şimdi size İslam'ın ve Kur'an'ın bu zamana kadar bütün dünyaya yayılmasını engelleyen bazı durumlardan bahsedeyim. Yabancıların, gayrimüslimlerin cehaleti. Ehli kitaptan olanlar bile çok cahil oldukları için ak ile karayı birbirinden fark edemiyorlardı. Bunların aynı zamanda medeniyetten uzak, çok bedevi bir hayat yaşıyor olmaları. Bu sebeple İslam medeniyetinin güzelliğini anlamaktan çok uzak bulunuyorlardı. Özellikle ehli kitap olanların dinlerine körü körüne bağlanmış olmaları. Bu bağnazlık İslam'ın hakikatlerini görmelerine perde olmuştu. Bu birinci, ikinci, üçüncü maniler medeniyetin güzellikleriyle internet, ulaşım gibi şeylerle kırıldı ve dağılmaya başlıyor. Papazların ve ruhani reislerin kendi çıkarları için meyilli insanları engellemeleri. Bu zorbalık halkın özgürce mantık yürütmelerine ve bir tercih yapmalarına imkan vermiyordu. Halkın bu papazları ve ruhani reisleri körü körüne taklit etmeleri, halkın akıllarını onların ceplerine koymaları, başka yerde de bir hakikatin olabileceği ihtimalini düşünmeye fırsat vermiyordu. Bu dördüncü ve beşinci maniler ise insanlık camiasında özgürlük fikri ve hakikati araştırıp bulma meylinin ortaya çıkmasıyla azalmaya başlıyor. Müslümanlarda Kur'an'a muhalif hareketlerden meydana gelen türlü türlü ahlaksızlık. Bu gayri İslam Ahlak İslam güneşinin cazibesini kırıyor ve bir kara bulut misali o parlak güneşin akıllarına yansımasına büyük bir engel oluşturuyordu. Genel olarak Kur'an'ın bazı meselelerinin fen bilimleriyle ispatlanmış bazı gerçekler arasında çelişkinin olduğu vehminin varlığıydı. Bu hatalı vehim sebebiyle birçok fen bilimcisi İslam'dan uzak kalarak vahim bir hataya imza atıyordu. Bu mani ise Kur'an'ın hakikatleriyle bilimin yeni keşifleri arasında hiçbir çelişkinin olmadığının ortaya çıkmasıyla tartışma sahnesinden silinmeye mahkum olacaktır. Eskiden fen ve felsefeciler İslam'ın gerçeklerini bilmedikleri için İslamiyet'e muarız çıkmışlar. Şimdi ise bu tablo tamamen değişmiş bulunuyor. Şunu da unutmayalım ki eğer bir dinin hak olması ona bağlı olanların sayısal çoğunluğuna bağlı ise bu takdirde en başta hak din olarak kabul edilmesi gereken Hristiyanlık ve İslam dinidir. Bugün dünyada her 3-4 kişiden biri Müslümandır. Bu sayısal çoğunluk bile önemli bir hakikatin sinyalidir.